Gerçekten yaşamı sürdüren de, ölümü gerçekleştiren de sadece biziz. Sonunda her şeye varis olacak olan da biziz. Andolsun ki biz, sizden önce gelmiş olanları da, sizden sonra gelecek olanları da biliriz. Kuşkusuz kıyamet gününde onları toplayacak olan senin Rabbindir. Gerçekten O, çok bilge olan, çok iyi bilendir. Andolsun ki biz insanı kuru bir balçıktan, şekil verilebilen kara balçıktan yarattık. Cinlere gelince biz onları da daha önceden kavurucu ateşten yaratmıştık. Bir zaman Rabbin meleklere demişti ki, ben kuru bir balçıktan, şekil verilebilen kara balçıktan bir insan yaratacağım. Onun yaratılışını tamamlayıp ruhumdan üflediğimde